Hey, it's me.
Good morning. İkinci günden herkese günaydın. Hazırlanıp çıkacağız. İkinci güne tekrar günaydın. Cheers. Böyle. Klasik makyajımı yaptım. Her zamanki. <laughs> Muhtemelen yine A T V'de elim yüzüm dağılacak ama olsun. Biliyorsunuz yapmadan çıkamıyoruz arkadaşım. Şimdi böyle bir tane e, harita almıştım ben. Şimdi Pirci dün gittiğimiz yer aslında, yani biz güneye gittik dün. Buradayız normalde. Bugün bu bölgeye gideceğiz. Burada çok güzel deniz ürünleri varmış. Onları göreceğiz aslında. Bir de kale içine gideceğiz. Oranın nerede olduğu ile ilgili çok bir fikrim yok ama e, sanırım şu an olduğumuz yere çok yakın. Bakalım bugün de kuzeye doğru gidiyoruz.
Hold me close till I get up. Time is barely.
Böyle bir balıkçı kasabası. Burada çok güzel deniz ürünleri yapıyorlarmış. Bu saatte tabii gidecek bir yer bulabilir miyiz bilmiyorum ama. Aşırı güzel. Çok huzurlu bir kere ya. Evler vesaire inanılmaz güzel.
Yaşanır.
Burada gerçekten yaşanır. Küçük tekneler var. Bir de yolumuz çok güzeldi bugün. Bir ton fotoğraf çekildik şimdi. Zaten burada yapacak çok fazla bir şey yok. Biraz ortamın tadını çıkardık. Hava bugün o kadar e, kapalı, rüzgarlı. Dünün aksine o kadar şey ki. Bir tık üzdü. Burada herkesin elinde bu kahvelerden var. Herkes bundan içiyor. Biz e, badem sütlü olanı tercih ettik. Her zamanki gibi sürahide ücretsiz suyumuz ve ikram olan kekimiz var. Afiyet olsun bize. Hala aynı yerde oturuyoruz. Ve gerçekten çok üşüyorum. Burnuşum dondu.
Ben iyiyim. Keyfim yerinde.
Çok üşüyorum.
Soğuk soğuk.
Soğuk.
Hmm, tatlılığa bak.
Şimdi tabelayı da çekeceğim ama böyle bir yere geldik, bir balık lokantasına. Menü de bu şekilde. Zaten full deniz ürünleri var. Fiyatlar bu şekilde. Et var ve işte aperatif ürünler, salatalar. Onun dışında daha birçok başka şey var tabii ki. Biz küçük şeyler söyledik. Buranın en meşhur kısmı zaten, e, deniz ürünleriymiş. Baby kalamarlar, karidesler vesaire. Dün yemekten yana çok, e, mutlu değildik. Çok fazla şey söylemiştik ve tadına bakarak küçük küçük gitmek kesinlikle daha mantıklı. O yüzden şimdilik küçük şeyler söyledik. Bir bakacağız, belki doyacağız diye. Bir de beğenmeyebiliyorsunuz yani damak tadınıza uymayabiliyor ya da bildiğiniz şeyler burada daha farklı yapılabiliyor. O yüzden, e, kademe kademe gideceğiz. Bir de bugün gerçekten hava kötü. Sanırım yağmur da gelecekmiş. Birazcık modlar düşük. Böyle bir kızarmış peynir geldi. Bakar mısınız? Wow. Tam ekmek üstü. Bir de karidesi böyle bir şey yapmışlar. Çok garip yani karides yiyor gibi değil de omlet yiyor gibisin. İsmi de böyle işte. Gerçekten yemekleri çok güzeldi. Buranın, buraya mutlaka gelin. Ben bu köye de gelin. Bu lokantaya da gelin.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
Bakar mısın? Çok psycho değil mi?
Ama bu evde yaşayan biri var.
Şu an.
Yani şu an bir sayaç var ya. Burası bir dükkan falan olabilir bak.
Art Studio diyor. Ama çok korktum bunu görünce. A T V'yi teslim ettik şimdi. Artık yayayız. <laughs> Çok yakında bir kale gördük az önce. Önünden geçtik. İki dakika bir oraya bakıvereceğiz.
Ne haber? Geldim geldim.
Yine bir şey patlatıyorlar ya. Evet, evime hoş geldin. This is my home. Anam. Burası çok korkunç. Değil mi? What the fuck?
Oha! Hiç böyle bir yere çıkacağını tahmin etmemiştim.
Ben de. E şu an nereye geldik mesela?
Kalenin içine.
Gerçekten ya, <laughs> dibime kadar sokma. Sen ne kadar güzelsin ama. Çok güzelsin sen ya. Bayağı parti buradaymış aslında. Kalenin içinden geçiyorsun ve
Bir tane kafe var, o da müzik çalıyor. Koca adada.
D J var çünkü. Çok garip ya. <laughs> İşte bazen bilmediğin yerlere bir girip bakmak lazım. Bu hiçbir yerde yazmaz mesela. Sakız Adası'nda şu kalenin içinden geçin ve eğlencenin içine dalın demez yani kimse. Cemre flat white'ını yaptırttı.
Adamlara zorla.
Bakın. Menüde yok yani. Flat white'ını yaptırttı. Vallahi yatmaya geldik. <laughs> Yorgunuz da zaten. Soğuk da yedik. Biraz dinlenip akşam yola devam. <laughs> Bayağı bir uyuduktan sonra nihayet kendimizi dışarı attık ve çok güzel bir yere geldik. Dün burayı aslında gözümüze kestirmiştik ama sanırım kapalıydı.
Evet.
Yani çünkü kimse yoktu burada. Bugün insanlar var, kalabalık ve çok güzel bir yere geçtik. Şimdi size ortamı göstereceğim. Şu an terastayız.
Aha! Flat white var. Vallahi flat ya, ben burayı var ya çok sevdim şu an.
Gerçekten mi? <laughs> Yani mekan aşağısı da burası. Orası da çok güzel. İki, üç katlı burası. Biz en üstündeyiz şu anda. İçerisi de böyle.
Hmm.
İsmi de Overproof. Böyle zaten siyah beyaz bir dizaynı var. İlla ki görürsünüz burayı. Çok güzel. Burası bayağı güzel. Bayıldık. Buraya gelin. Düştü ya bugün. <laughs> Benim boya bak ama. <laughs> Boyuma bak.
Neredesin?
Burada... <laughs>
Thank you, good night. Oldum kapına müptezel.
Benim jelibon hastalığım burada da devreye girdi.
Burada var mı?
Nasıl kapıda kaldık?
Ya şimdi soracağım ben.
Ne diyeceğim?
İnsan hapşurunca ağlar mı ya? Üçüncü günden herkese günaydın. Bugün de hava çok güzel değil. Ama son günümüz birazcık sahil kenarında burada Chios'ta merkezde takılacağız. Porto'ya yakın bir yerlerde. Sonra artık İzmir'e geri dönüyoruz. Hadi bakalım bugün için cheers. Bize bugün sabah bir mesaj geldi. Normalde saat beş buçukta gidecektik. Fakat e, saat üç buçukta da bir ekstra e, sefer açtıklarını söylediler. Bizim de işimize geldi aslında. Otelden çıkış yaptık çünkü eşyalarımızı da bıraktık. Yapacaklarımızı da yaptık. Gidebiliriz. Şimdi kahvaltı yapmak için ve biraz da kahve içmek için bir yere geldik. Şu arkamda gördüğünüz, şimdi kamerayı döndürüp de gösteremiyorum aslında <laughs> tabelayı. Çünkü herkes burada kalabalık ve bir, e, değişik şeyler yiyorlardı. Yani onlar için kahvaltı sayılabilecek şeyler. Böyle kruvasan tarzı böyle tatlı şeyler de vardı. Şimdi e, bir menü gelsin, size de göstereceğim. Burada. Bir de lokmalar.
Yes, and one meat, one cheese. And this. Yes.
Şu börekler inanılmaz. Biri kıymalı, biri peynirli. Bir de biz lokmayı çikolatalı söyledik. Onlar da abartmış yani. Do do da do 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 da do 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 wow wow wow. Check-in yapıp artık gideceğiz buradan. Bekliyoruz. Oturacak yer olmadığı için yere oturdum valla. Hmm, köpüke bakalım. Zaten pazar günü ve Ortodoksların Paskalyası bugün. O yüzden her yer kapalı. Yapacak çok fazla bir şey de yok artık. O yüzden e, bitiriyoruz burada. Sakız gezimiz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki duraklarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs> Böyle yok güzel anlarını çekmek. Al.
Kötü.
Dın.
Güzel.
Dın.
<laughs>
Dın. Dın.